Ben ana dili dilimdir. Sunka değil, çanta. Pradok değil, erzak. Maroşma değil, dondurma. Sashka değil, fincan. Sıruzlu değil, tercih. Kalkolyat değil, hesaplayıcı. Asluka değil, kaynatak. Qon deyil, qanun. Patuska deyil, nəfəsli. Bunka deyil, kökə. Prosta deyil, sadəcə. Çıqçıq deyil, çibrit. Kalendar deyil, təqvim. Quxna deyil, məktəb. Tola deyilik deyil, deyil soyuducu. Sol. Azerbaycan benim evim.